Bizim Urfa'mızın çok oturaklı bir kültürü var ağam.
Nasıl oturaklı?
Yani ayakta hiçbir pok olmaz, ilahim oturmak icap ediyor.
Anladım.
Temsil.
Temsil değil de bir örnek verseniz.
E bak lafımı kesme. Lafımı kestiğimi daha feriştahı gelse hatırlatamaz. Hem hatırlasa bile hususi adamlığımdan oynatmam.
Özür dilerim. Buyurun, sizi dinliyorum.
Şimdi sen hiç tepsi kebabı yedin mi?
Tepsi kebabı, tepsi kebabı. Hani şu tepsinin e, kenarına patlıcan düzülüyor, ortasına et. O değil mi?
He, o ama sen o muntazam yemeği böyle iki kelimeden savuşturduğumu kültürümüze hakaret etmiş olursan.
Canım ben ayrıntısına girmek istedim.
E ya tepsi kebabının bütün gizemi ayrıntısında saklı zaten ha.
Özür dilerim. Buyurun.
Nereden ne şekil idi tane tane söyle bakın.
Sağ olsun, geçen gün arkadaşlar davet etmişti. Orada yedim. Çok güzel bir yemek.
Ha, hoştur. Nasıl yedi ağam?
Ee, canım nasıl yedim işte şöyle çatalı böyle.
Gördün mü ağam? Filmi yandırdı.
Ne oldu ki?
Tepsi kebabıyla çataldan mataldan yenmez. Bu çok büyük bir kültürsüzlüktür.
Özür dilerim. Nasıl yenir peki?
Örgüye böyle bir açık ekmeği sereceksin. Diyeceksin Abdurrahman hocam tırnaklı olmaz mı? Olmaz. İllehim açık olacak.
Evet.
Aa böyle Mehmet'in kulaklarını bir lokma kupladırsan.
Nimet?
Ekmek.
Ha, anladım.
Ha, çünkü kulakları bir lokma hamur olur.
Evet.
Ama son zamanlarda bakıyorum gençlerimiz buna hiç dikkat etmiyorlar. Deveyi hamuduyla gidiyorlar. E böylelikle ne oluyor? Kültürümüz yozlaşıyor.
Kültürümüz sadece bu sebepten dolayı mı yozlaşıyor?
E yok, başka sebepler de var tabi.
Mesela?
Mesela, mesela artık kimse çömleğin altına gemik düzmüyor. Halbuki hem altına gemik düzülmeyen bir çömleği kabıyla beraber çöp tenekesine at.
Anladım. Siz devam edin lütfen.
Ha, alçı ekmeği serdi mi?
Serdim.
Aa, hoş. Senin adın nedir bakın?
Nedim.
Ne diyeyim? Bak mal belə geni geni açmış, belə sıcak sıcak dumanı kalkıyor. Sedi o ne diyeyim, iyi beni ne diyeyim, Hamit beni ne diyeyim, iyi beni ne diyeyim.
Nasıl yani?
Ya sana aklınca tahrik edeyim.
Ha.
Ama sen yer misin?
Yerim işte, ne güzel sıcak.
Çilek olma. Çilek oldu mu bu kadar neşesini alamazsan ne diyeyim?
Anladım.
Acele yok.
Acele yok yani.
Ha, acele yok.
Tamam, anladım.
Nimeti belə serdi mi?
Serdim.
Ha, bak tepsiden böyle bir tane balcanı alırsan, bak balcanın kabuğu böyle bir şekil soyulur.
Anladım.
Onu böyle ekmeğin içine deşersen.
Evet.
Ondan sonra tepsiden iki tike eti alır, onu da mısavi bir şekilde yayarsan. Böyle iki çimdik tuz atarsan, böyle soğanı koyarsan, ondan sonra ağama söyleyip sevdiği baharat varsa onlardan da tökersen.
Anladım.
Ondan sonra bak eller böyle, eller böyle.
Eller böyle, eller böyle.
He, bak başka ne koymadı, başka ne koymadı. Göreyim ağam.
Ne oldu?
Eşeğin büyüğünü ahırda unuttuk. Hani bunun isodu?
İsot?
Bak ne diyeyim, sen sen ol bir yemekte isot yemediğimi farz et bersim yemişsen.
Dersin?
Ya o da bir çeşit nimet ama onu genellikle mekler yiyor.
Make ne?
Vallahi sen kalk git bir sözlüğe bak lo.
Özür dilerim. Buyurun, sizi dinliyorum.
Bak ne diyeyim, ondan böyle isodu koyduktan sonra bu mal dırmigini böyle yaparsan tamam mı? Aha böyle, bak işin sırrını söyleyen kimseye söyleme.
Evet. Tamam.
Tepsinin en hoş yeri o yağıdır. Abi dırmigi böyle içine sürtersen tamam mı? Ondan sonra böyle malı böyle iyi bir dartarsan, abi böyle dişi vur gibi buradan yağ akacak.
A- akması olmaz mı?
Olmaz. Ondan sonra bile böyle edersen bile çekersen baba bütün lezzetini alırsın.
Ay. Anladım. Sonra?
Sonra sen siyah şırnı usulersen.
Şirin.
He, o da artık hükmeye göre olur. Bülbül yuvası, kadayıf, baklava. Sen densiz bir yeniksen şimdi diyeceksen Abdurrahman Hoca şırlık olmaz mı?
Ha.
Ha, olur, o da olur ama o biraz mezvehli.
Ezber?
Bak hisleniyor ama.
Ee, özür dilerim, buyurun.
O yemeği de yedikten böyle şırnıyı da yedikten sonra sen şeye böyle bir şeker sporu yaparsın.
Spor bu mu?
E he be. Böyle şartı fazla teprenmek yok.
Neden? Anladım. Ya, ama neden yani teprenmek yok?
E yediği yerdesin.
Anladım.
Ya.
Sonra?
Sonra dama çıkarsan.
Neden?
Kuşları uçurmağa, bak ne diyeyim, kuşları bir gün uçurmadığımı hayvanlar kanatlarından alır. Sonra bir haber desek takla atmazlar, abi nice kimin ortada kalırsın.
N- Nijeryalılar gibi.
He.
Anladım. Sonra?
Sonra eyvana inersen. Eyvan her vakit serindir. Tabi eyvana inmeden önce böyle komşuların duyacağı şekilde arvada seslenirsen. Arva, döşeği hazırla ben geleyim. Tabi öyde hayatı oynayan enikleri zoğa sürsen.
Enik çocuk yani.
Ha çocuk. Vakti gitmiyorlar böyle kafalarına bir kaka leke atarsan itelikler geri yerine kaçar.
Anladım. Neden?
E, öbür türlü taklayı nasıl atacaksın oğlum?
Taklayı kuşlar atmıyor muydu?
Onlarınki başka, seninki başka, ne diyeyim? Vallahi kuş ayrı benziyor.
Ha.
Eğirse kırık seni.
Anladım. Sonra?
Sonra dahrat mahrat deyken akşamı bulunur. Bak ne diyeyim, Urfa'da akşamları kıymalı yenir. Tabi imağını bilmeyen için bir lokma ağır olabilir. Ama sen arasına böyle ölü bacağını serdiğime, mal seni hiç yormaz. Bile zılgıtıya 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 gider aşağı.
Anladım. Sonra?
Sonra, sonra anamın babamın derdi ne sonra oğlum?
Ee, yani kültürden bahsediyordunuz ya.
E bir saattir ben seni oynadım oğlum. Tepsi kebabı yedi.
Yani yedim.
Şırnı yedi.
Yedim.
Sporu yaptı.
Yaptım.
Kuşu uçurdu.
Uçurdum.
Taklayı attı. E, erzi kırık seni. E, da yedi. Ne kaldı oğlum?
Evet. Canım hani ben bunları bahsetmedim ki. Ben hani tiyatro, sinema, bale, ben bunlardan bahsettim Abdurrahman Bey.
Tiyatro, sinema.
Evet.
Bu yaştan sonra bir filme çevireceksin lan. Erzi kırık Oğlum esahlı bir adam kimin almışım seni karşıma konuşmuşum lan.
Pardon, yan, yanlış anladınız Abdurrahman Bey. Ama ama Abdurrahman Bey, ne yapıyorsunuz Abdurrahman Bey?
Neredesin? Abdurrahman Bey'in gelmişini geçmişini.
Abdurrahman
Lan yürü. Esahlı bir adam kimin karşıma almışım.